Bir de seçme şansı vermek var çocuğa. Yani burada çocuğa sadece ne isterse onu yapması ya da onun istediği gibi davranması değil hedefimiz. Çocuğun sahip olduğu kurallar çerçevesinde kendi seçimlerini yapabilmesi. Yani burada mesela o gün hangi çorabı giyeceğine karar verirse bu çocuk için hiçbir sıkıntı oluşturmayacağı gibi aynı zamanda çocuğa bir seçme şansı verdiğinizi ve onun fikirlerini de önemsediğinizi gösterir. Aynı şekilde alışverişe çıktığınızda eğer çocuğunuz mesela tişört almak için ısrar ediyorsa ve kış alışverişi yapıyorsanız tabii ki burada hani tişörtü öncelemek değil hedefimiz. Ama mesela kazaklar arasından hangisini seçebileceğini ona sormak yine fikirlerini önemsediğinizi gösterir. Ya da mesela hangi ödeve öncelikle başlamak istediğini. Yani sizin mesela şöyle bir düşünceniz olabilir. Zor ödevleri önce bitirsin, daha sonrasında zaten yapar rahat rahat. Ya da hafta içi şu gün şu saatte şu ödevlerini bitirsin diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama çocuğunuz için birincil öncelik bu olmayabilir. Burada yani yine ödevini yapacaktır, yine e, sorumluluklarını yerine getirecektir. Ama burada biraz daha çocuğa zaman tanımak, çocuğun isteklerine önem vermemiz gerekiyor.